Esenyurt'ta çocukların kavgasına aileler dahil oldu. Cadde bir anda savaş alanına döndü. Komşular arasında çıkan çocuk kavgasında bir kişi bıçaklandı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
Polis giriş yapamıyor artık, o kadar dolmuş. Öbür tarafta bekliyorlar.
Ee, vermek istemiyorlar çocuğu.
Çocuk kavgası diye duyduk. Ailelere sıçramış. Adamı bıçakladıktan sonra kurşun sıkılmış.
Çocuklar arasında başlayan kavgaya aileler dahil oldu. İki komşu aile işte bu sokakta karşı karşıya geldi. Yumruklar, tekmeler havada uçuştu. Çocuk kavgasında bir kişi bıçaklandı. Bıçaklayanın da evi kurşunlandı. Kavga kanlı bitti. Esenyurt'ta akşam saatlerinde komşu çocukları bu sokakta oyun oynuyordu. İddiaya göre bir anda kavgaya tutuştular.
Çocuk yani, çocuk kavgası.
Çocuklar ailelerini çağırdı. Bu kez de onlar tartıştı. Sonra sokak bir anda savaş alanına döndü.
Ee, vermek istemiyorlar çocuğu.
Öyle öfkelilerdi ki birbirlerine ardı ardına yumruklar indirdiler. Hatta taraflardan biri bıçak çekti, sonra da adamı gözünü bile kırpmadan göğsünden bıçakladı.
Ameliyat olmuş, yoğun bakımdaymış.
Bıçaklanan adamın ailesi çok öfkeliydi. Onu bıçaklayan zanlının evine kurşun yağdırdı, camlarını tuzla buz etti.
Ateş adama mı edildi, eve mi edildi onu görmedim.
Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi.
Polis giriş yapamıyor artık, o kadar dolmuş. Öbür tarafta bekliyorlar.
Ekipler bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. Çok sayıda kişi gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.